Gittik. Bir de ben de merhaba arkadaşlar diyeyim. Benim şehrimi mahv mahvedenler mahvedenlerin köyüne geldik işte.
Bugün burada. Bugün bugün bak dur dur dur.
İlerideki köylüler benim şehrimi mahvetti.
Dur dur bugün köyü patlatacak.
T N T var lan orada.
Köyü patlatacağım.
Tamam ya biraz gün tam T N T sakla, izin vermeyecekler.
Benim kardeşimin şehrini patlatmak ne demekmiş?
Bir de T N T ne, ne orada patlatak mı?
Evet. Senin şehrini patlat.
Olmaz ya. Bir tane patlatacağım şehirden. Olmaz. Olmaz, patlıyor.
Nerede?
Patlıyor patlıyor. Patlamıyor lan.
Yok lan.
T N T yok lan. Ben ben T N T görüyorum, sen, sen görmüyor musun şimdi?
Nerede? Ee, oyun çıldırmış.
Evet ya. Golem var. Golem bizi dövmesin.
Abi.
Abi ya.
Hırsızlık yapsana.
Golem patlatacağım.
Abi.
Golemi patlatacağım.
Yapma. Onların köylü mü? Köylü merhaba, nasılsın?
Golem.
Vuruyor mu lan seni?
Golem geldi.
Köylü.
Golem geliyor.
Sen mi patlattın lan benim şehrimi? Hayır. Hayır, ne şehri patlatacağım ya. Al patlatayım bak. Hayır yapma.
Hayır. Ben şu patlatacağım.
Al, al. Öldüm lan. Geliyorum yanına abiciğim.
Golem beni yakalıyor. Geliyor.
Evet. Nerede?
Geliyor ki. Geliyor.
Ben ne, ben nerede patlattım T N T'yi?
Geliyor golem.
Sen dur be, benim sesim duyulmuyor. Bir de sen benim yanımda ol lan. Redstone'u aldım, bunu aldım.
Dur be.
Şalter yok.
Dur be.
Şalter yok.
Ne şateri? O ne sesi lan? Minecraft'tan geliyor.
Uçak ses lan uçak.
Minecraft'ta bak yukarıda. Uçak uçuyor.
Sen kafan mı güzel abicim?
Abi patlatalım.
Benim evet. Evet, şalteri vurdum, bir de bakalım bu gerçek mi? Bu gerçek, bu gerçek.
Patlatalım.
Suda patlatma lan. Abi siz benim şehrimi patlattınız.
Benim kardeşimin zehrini patlattınız siz.
Bir de abicim sen dur, ben T N T'yi döşeyeyim.
Geliyor. Geliyor. Gel gel.
Sen sen golemi uzaklaştırıp vurmasın beni. Ben de rahat rahat patlatayım.
Gel golem gel golem gel. Döveceğim seni gel.
Uzağa götür ha.
Neden bu beni vurmuyor?
Ben konuşmayacağım.
Konuşma.
Korkuyorum ha.
Evet, bunu böyle yapalım. Evet, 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 evet. Çok uzağa götüreceğim bunu. Abicim redstone vereyim mi sana da?
Hayır, ben öldüm.
Sen konumu uzaklaştır.
Golem beni öldürdü. Döveceğim o golemi. Ne az patlatıyorsun be?
Bunu koydum buraya. So sonra çok patlatacağım.
Yaratıcıya girelim mi?
G moda girme, bekle. Bunu böyle yapalım. Bunu böyle, bunu böyle.
Bence modda.
Bunu... Oo, olmuyor lan. Bu yüzden mi olmuyor?
Nerede benim eşyalarım?
Yok mu sende eşya?
Evet evet buldum bunu. Gerçekten bana da lazım ama ben götüreceğim.
Bende var, bende var. Alacak mısın?
Senden alacağım. Nasıl şakaydı ama?
Evet ya.
Yana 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 yana.
Bunları böyle yapayım. Abicim şart, şalter koydum, sakın o, onu açma. Pat, T N T şalteri o. Tamam mı? Köylüler siz de açmayın ha.
Tamam atarım.
Açma lan!
Attım.
E, or, orada değilsin.
Çocuk rüzgarı oynayacaktım.
Bunu böyle yapalım, bunu böyle yapalım. Bu da sonuncu. Evet. Allah patlam. Oh, patlam. Hadi gel. Köy patlatalım abicim. Köyün içinde misin sen?
Şey, şehri patlattınız. Sizden blok alacağız. Bir tane blok alacağız.
Yok, gitmiyor.
Abi sen ne yapmalısın söyleyeyim mi?
Ya belki zaten tahmin etmiştim bu çalışmayacak böyle. İşte. Yok lan, olmuyor. Çekil çekil. Kaç! Patlıyor.
Köy patladı.
Aa, ay kaç lan.
<laughs> Köy patlat patladı. Şimdi bir tane patlatacağım.
Ben, ben de T N T bitti.
Bende var. Köylüler sonunuz geldi.
Köylüler sonunuz geldi.
Ben çakmakla patlatacağım.
<laughs>
Ben bilmiyorum öyle.
Çakmakla patlatma.
Neden?
Yaparım ben. Bekle, şuradaki şeyi buraya getireyim.
Patlatacağım. Bu köy çok kötü köy.
Bir bekle, ben yapıyorum. Şimdi şalteri yeniden başlatacaktım.
Evet. Bunu da birleştirelim. Redstone. Abi, ar- arkadaşlar şimdi araya gitti. Kapı çalıyor. Bakalım. Evet. Burayı bu taraf yanlış. Bunu kıralım. Bunu bir alalım. Bunu buradan böyle koysak. Yok olmuyor. Bunu böyle yapsak. Yok olmuyor. Böyle olmuyor lan.
Abi neden patlatamadın?
Abicim.
Ayrıldın mı?
Hayır çıkmadan çıkmadan. Ee, ben ben böyle bunu mu bekleyeceğim lan? Patlatıyorum T N T'yi.
Patlatma. Benim iki yerine patlatacak.
Abicim bir de ben game mode'a giriyorum.
Neden?
Game mode'a girip şey köyü mahvedeceğim.
Abi.
Çakmakla yapsana.
Sus tabii.
Çakmakla öyle yapacağım. Bir de one şey. Ben senin sesini kapattığım için bağırıp konuşuyorum değil mi?
Evet. Elmisini mali.
Jimmy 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 jimmy.
Bak patlatacağım. Patlatayım mı? Neden?
Hadi patlatalım patlatalım. Bir de oyunun sesini açacağım ben.
Patlattım.
Patlattım lan.
Evet.
Evet. Yüze kadar açık. Bakalım lan.
Ha ha ha.
Patladı mı lan? Ben patlamanın içinde kaldım. Hiçbir şey yapamıyorum. Oyun kasıyor. Hayır. İşte gidiyorum bir şey demeden.
Kullanmadın mı?
Hoşçakal abi.
Öldü mü? Köyü mahvetti. Bu evi mahvedeceğim. Bu ev benim gözümü tutmuyor bile.
Oyuncu Mehmet Ali'nin yanına. İlk kör oldum. Kör oldum. Yok lan. Abi arkadaşlar bugün şey köyü patlattık. Benim benim köyümü patlatanları patlattık. İşte ye, ye, yeni şehrimi görmek isteyenler like atıp abone olsunlar, yoksa gö göstermeyelim, göstermeyeceğim.
Hayır bir şey yapacağım.
Ben beni neden öldürüyorsun? Hadi gel.
Kaç dakika olmuş?
Sen yanıma gel söyleyeceğim. Hop. Ali yardım et.
Yardım etmeyeceğim. Ben yiyeceğim onu.
Hadi.
Neden ışınladın beni?
Tek atacak bana zombi.
Atsın. Bana ne?
Bana ne?
Elmas verdi.
Hoşçakalın arkadaşlar.